Didem göz bebeğim demek. Anlamlarından biri bu Didem'in. Gözüm gibi sevdiğim demek. Yani gözüm gibi sevdiğim ne demek? Sevmek korumak demek. Sevmek sahip çıkmak demek. Sevmek hayata güzel hazırlamak demek. Sevmek her an her durumda yanında olmak demek. Sevmek bunu her an hissettirmek demek. 10 Şubat günü Erzurum Aşkale'deki evinde gün ortası ailede yaşanan bir tartışma sonrası 16 yaşındaki Didem çıktı, evinden çıktı. Hava buz gibiydi. Hatta o gece -35'lere kadar indiği söyleniyor hava sıcaklığının. Ve 10 gündür ondan hiçbir haber alınamamıştı. Ta ki bu sabah saatlerine kadar. Bu sabah saat 10'u biraz geçe bölgede rutin aramalarını yapan jandarma birlikleri buz gibi suyun içerisinde 16 yaşındaki kız çocuğunun cesediyle karşılaştı. Yani Didem o kadar bölük pörçük bir hayat hikayesi ki deriz ya yarım kalan hikayeler diye, Didem'inki başlamadan biten bir hikaye. O 4 yaşındayken anne babası ayrıldı. Yeni doğmuş kardeşiyle birlikte iki küçük kız çocuğu devletin korumasına bırakıldı. Çocuk yuvalarında, sevgi evlerinde büyüdüler. Ta ki 10 yaşına kadar. 10 yaşına geldiğinde annesi ikinci evliliğini yaptı Didem'in. Ve kızlarını yanına aldı. Sonra 3 kardeşi daha oldu Didem'in. 10 Şubat Didem'in en küçük kardeşi İrem'in ilk doğum günüydü. Birinci doğum günü. Aslında annesine o genç kız bir abla olarak kardeşimin doğum gününü yapalım dedi. Doğum gününü kutlayalım dedi. Kendi hayatından vazgeçecek olsa 16 yaşında bir çocuk annesine niye kardeşimin doğum gününü kutlayalım der ki? Aslında soru bu. Bence soruşturma yürütenlerin hepsinin zaten dikkat edeceği noktalardan biri o. O sofradan Didem niye kalktı? Annesi onu git biraz uzaklaş diye niye evden gönderdi? İşte babanın anlattıkları vardı, annesiyle tartışmalarında dahil oldum diye. Bütün bunlar hepsi cevap bulacak ama asıl gerçek şu. Didem hep 16 yaşında hiç yaşamamış bir çocuk olarak kalacak. Yani biz yayınlara devam edeceğiz. Başka konuklar gelecek, gidecek. Başka konuklar oturacak burada. Ben onlara sorular soracağım. Ertesi gün toplanacağız, bugün ne yapacağız diyeceğim ama Didem bir daha olmayacak.
Evet.
Niye yapıyoruz bu yayınları? Lütfen. Lütfen anne baba olmak gerçekte nedir idrak edemeyen hiç kimse dünyaya bir çocuk getirmesin. Lütfen. Evlat dünyanın en güzel şeyi, en büyük armağanı, en büyük zenginliği ama en büyük sorumluluğu. Yetebileceksek yapalım bu çocukları. Ve onları bir kere bu dünyaya getirmişsek, birbirimizden yollarımızı ayırsak da anne baba olduğumuzu unutmayalım. Ve ben her zaman söylerim.
Didem'in komşularına, Didem'in arkadaşlarına, arkadaşlarının ailelerine, Didem gibilerin hepsine, hepimize aslında bu cümle. <laughs> Bir çocuğun tek bir anne babası olmaz asla. Hepimiz bütün çocuklara karşı sorumluyuz ve bu sorumluluğu bilmeliyiz. Yan evde bir sorun varsa, bir çocuğun yüzünde bir üzüntü görüyorsanız nedir diye sorgulamaktan çekinmeyin. Gidin bunun için çalışan mecraları harekete geçirin. Ben başta burada dayısı ve teyzeleri var Didem'in. Bu yayını yapmak bizim için bu kadar zorken onların durumunu çok iyi anlıyorum. Allah size sabırlar versin. Rabbim size güç versin. Bütün aileye başsağlığı diliyorum. Ne oldu, ne yaşandı bilinmiyor. Soruşturma devam ediyor. Biliyorsunuz ilk günden bu yana Erzurum Valiliği, başta Sayın Valimiz olmak üzere, Sayın Vali Okay Memiş, Aşkale Kaymakamı Sayın Mehmet Aksu olmak üzere jandarma birlikleri 10 gün boyunca her yeri didik didik aradılar. Aslında en son görüntüsünün olduğu o Karasu Deresi'nin oralar da hep arandı. Ama şunu unutmayalım ki buz gibi bir su ve üstü buz tutmuş bir dere. Suyun altındaysa bu ceset o sürede görülemedi ve bu sabah jandarma birlikleri arama yaparken işte yavrumuzun cansız bedenini buldular. Dayı büyük bir umutla programımıza ilk gelen kişiydi. Anne Nermin Hanım Aşkale'den, Erzurum'dan gelememişti ilk gün çocuğu hasta diye. Muhammed Bey, Allah sabırlar versin size.
Şimdi İnci Hanım, Allah razı olsun, teşekkür ederim. Şimdi gönlümüz bundan yana değil, sizin de. Onu kalbimle inanıyorum, ekibin de. Beni tanıyanlar bilir ekran başında. Ben başta şunu söylemek istiyorum. İnci Hanım'ına, yönetimine, ekibine, kameraman arkadaşlarına biz buradayız kaç günden beri hepsine çok teşekkür ediyorum. Ben hayatımda yağcılık, yalakalık yapmadım arkadaşlar. Kötü bir şey olsa söylerdim. Zaten durmazdım burada, yayında durmazdım. Yani kötü aksi bir şey görmüş olsaydım. Bugün sabahleyin içeri girdiğimizde bizim acımızı sen, ekibin, herkes seferber olarak bizde gözyaşı döktünüz. Bizde paylaştınız.
Keşke elimizden başka bir şey gelir.
Bu bizim acılarımızı bir nebze olsa bile sizin o görselliğiniz bize dindirdi bunu. Ben bunun farkındayım. Onun için ben ilk önce size çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Muhammed Bey, keşke biz sizi iyi haberlerle uğurlayabilseydik buradan ama evet.
İyi ki de varsınız. Ümidimiz oydu. Buraya onun için gelmiştim. Size çok güvenmiştim.
Ama hepimizi aşan noktalar var.
Size çok güvenmiştim.
Sağ olun.
Güveniyorum da.
Sağ olun.
Hatta bazı şeyler de söylemem gerekiyor da gerekmiyor. Yani beni bazı yerlere yönlendirdiler.
Ya hiç oralara girmeyelim, hiç oraya Biz
Yani girme. Şimdi bir de şu var İnci Hanım. Yani şimdi burada Ya insanları tanımadan yargılamanın bir anlamı yok ki. Şimdi ben de türkü söylüyorum, İbrahim abi de türkü söylüyor. Anlatabildim mi? Belki ben ondan güzel söylüyorum.
Muhammed Bey, hiç konumuz o değil. Rabbim sabırlar versin. Şimdi bir Sayın Valimiz hatta mı? Sayın Valimiz hattaymış. Ben tekrar size söz vereceğim. Ve konuda neler konuştuk şimdiye kadar onlara da açıklayacağız. Ama Erzurum Valimiz Sayın Okay Memiş telefon attığımızda. Sayın Valim başınız sağ olsun diyelim.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum ben de sizlere.
Sağ olunuz. 10 Şubat'tan sonrasında haberin ilk geldiği andan itibaren biliyorum ki sizin komutanınızda bütün herkes seferber oldu. Gerek emniyet teşkilatında çalışanlar, gerek jandarma birlikleri, her yer arandı ama ne yazık ki hep korktuğumuz o acı haber geldi bu sabah.
Evet. Maalesef. Evet efendim. Sizler de bu konuya çok duyarlı davrandınız. Aslında bizi olumlu yönde motive ettiniz. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Sağ olun.
Keşke çocuğumuz sağ olsaydı da bir şekilde ailesine teslim edebilseydik.
Keşke. Hı hı.
Sizlerin de bildiğiniz gibi çocuğun kayıp olduğunun bize iletilmesinden itibaren hem emniyet yetkililerimiz hem de jandarma yetkililerimiz, AFAD ekiplerimiz, uzman ekiplerimizle gece gündüz çocuğumuzu aradık.
Evet.
Aşkale Kaymakamımızın da öncülüğünde. Hakikaten çok olayın üzerine ciddi anlamda durduk.
Evet.
Bu olaylar toplumla tabii çok ciddi anlamda bir farkındalık yaratıyor ve son zamanlarda da kamuoyunun çok gündeminde olan konular. Devlet olarak da bizim görevimiz zaten zor zamanlarda vatandaşın yanında olmaktır efendim. Yani normal zamanlarda devlete çok fazla ihtiyaç olmayabilir ama afet anında, deprem anında, doğal afetlerde, olağanüstü durumlarda asıl devlete ihtiyaç vardır.
Elbette. Devlet bunun için var zaten. Acı olaylardı.
Ve biz de bu konuda hakikaten bizim arama ekiplerimiz, arama kurtarma ekiplerimiz, Erzurum'un arama kurtarma ekipleri hakikaten Türkiye'de çok başarılı ekiplerdir.
Evet.
En son Elazığ depremine ilk müdahale eden, civar ilde olup da ilk müdahale eden ekip bizim ekiplerimizi ve 15 vatandaşı sağ kurtardık.
Evet.
Burada da çocuğumuzu bulmak için müthiş bir çaba sarf ettik hakikaten. Bütün alternatifleri, polisiye tedbirlerini aldık. Ondan sonra yani bütün ihtimaller üzerinde durduk. Özel uzman ekiplerimizle birlikte acaba çocuk işte orası çünkü karayolu üzerinde bir ilçemiz Aşkale ve uluslararası karayolu aynı zamanda bütün araçları tek tek plaka kayıtlarına varana kadar hepsini tek tek araştırdı ekiplerimiz, uzman ekiplerimiz.
Evet.
Ancak netice bulamamıştık ama eş zamanlı
Yani şöyle izninizle araya gireceğim. O Karasu Nehri üzerinde en son görüldüğü için Didem, oradan o geçen bütün araçların plakaları alındı ve şoförlerine ulaşıldı. Hepsinin de ifadesi alındı. Yani özel araçlar diğerleri de dahil olmak üzere.
hepsinin
Evet.
bir tane araç istisnasız, yani bir tane aracı bile ihmal etmeden hepsine ne ulaştık.
Dolayısıyla eş zamanlı olarak da arama faaliyetlerine devam ettik. Buzun altında kalmış olma ihtimalini söyledi zaten bizim arkadaşlarımız. Maalesef o yönde bir şey oldu.
Evet.
Bundan sonrası efendim tabii adli merciler, Cumhuriyet Savcılığımız yürütecek.
Evet.
Yani çocuk acaba kendiliğinden oraya.
Gerçek ölüm nedeni nedir diye, değil mi?
Evet, yani onu bulacağız. Onu tespit etmeye çalışacağız. Bundan sonra yargının işi.
Evet.
Çok üzgünüz tabii. Yani gencecik bir çocuğumuz. Ondan sonra.
Sayın Valim, bu konuda sizin de dediğiniz gibi çok güzel, yani güzel kelimesi burada biraz garip kaçabilir ama örnek olacak bir çalışma yürüttü. Hem AFAD hem jandarma hem Emniyet Teşkilatı. Ben hepsine teşekkür ediyorum.
Evet.
Buz gibi havada çok zor şartlarda o Karasu'nun her tarafı arandı, bunu biliyoruz biz.
Sağ olun. Sağ olun. Görevimizi yapmaya gayret ettik.
Orada muhabir arkadaşlarım da buna eşlik ettiler ama ne yazık ki yetmedi.
Sağ olun.
Ama gençlerle ilgili mutlaka çok çalışmalar yapıyorsunuz orada.
Çok.
Bu ergenlik döneminde bizim de bir katkımız olsa her zaman hazırız.
Evet.
Ben bir kez daha Erzurum halkına ve size başsağlığı diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sizin ilginizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben de başsağlığı diliyorum.
Sağ olunuz, sağ olunuz.
Sinan.
Evet, Karasu Nehri'nin her tarafı arandı aslında, 10 gün boyunca bulunamadı ama en son bu sabahki rutin arama çalışmaları sırasında jandarma ekipleri buldu Didem'in cansız bedenini. Kesin ölüm nedeni yapılan otopsiden ve soruşturmalardan sonra ortaya çıkacak. Ben birkaç cümle teyzelerle de konuşmak istiyorum ama konuyla ilgili neler, aslında önce evet nasıl bulunduğu mu gelsek arkadaşlar hatırlatmamızı verelim. Neler konuşmuştuk hatırlayalım. Ondan sonra nasıl bulundu ceset o konuya geçelim.
Gerçeğin Peşinde 10 Şubat'ta kaybolan Didem Turan'ı günlerce aradı.
Evladım birazcık beni sevirse gelsin yani. Ben de burada perişan oldum hocam. Kaç gündür yani ben de yemiyorum, içmiyorum, yatmıyorum. 4 gündür hocam. Eğer beni sevirse birazcık yani benim emeklerim gözünün önüne gelirse çıksın gelsin. Onu çok seviyorum hocam.
Konuşalım. Ha.
Ben Didem'i çok seviyorum hocam. Didem benim ilk göz ağrım.
Büyük göz ağrı.
Didem'i herkesten çok seviyorum hocam.
Didem gerçekten çok zor bir 16 yıl geçiren bir çocuk. Parçalanmış bir hayatı var. Kendi öz babasını hiç görmeden büyüyor. Ona hasreti var bir yandan. 10 Şubat pazartesi günü Erzurum Aşkale'deki evinden çıktı Didem. Öğlen saatleriydi. Evde bir tartışma yaşanmıştı. Annesinin anlattığına göre böyle büyük bir tartışma değildi ama Didem evden çıktı ve bir daha geri gelmedi. Bölgede geniş çaplı aramalar yapıldı. Hatta bir spor ayakkabı bulunca heyecanlanıldı, o Didem'e mi ait diye, ama şu saat itibariyle hala Didem bulunmuş değil.
Arama çalışmaları aralıksız devam etti.
Didem Duman 10 Şubat Pazartesi günü saat 1 civarında ailesiyle tartıştıktan sonra arkamda görmüş olduğunuz oturduğu evden çıktı ve yolun karşısında bulunan sokağa doğru ilerledi. Didem şu noktadaki evinden çıktıktan sonra işte bu yolu takip etti. İleride Karasu Nehri var. Karasu Nehri'ne doğru ilerledi. Onu gören bir kamera var. İşte bu noktadaki kamera Didem'in nereye gittiğini gördü.
Didem -30 derece hava şartlarında o noktadan sonra buraya, yani Karasu Nehri'nin bulunduğu yere geldi. Bu köprünün üzerinde biraz oyalandıktan sonra da arkamda görmüş olduğunuz yolu takip etti. Ve kamera kayıtları Didem'i en son şu ileride görmüş olduğunuz noktada görüyor. Ondan sonrası için bir kamera kaydı şu an itibariyle yok. AFAD ekipleri gördüğünüz Karasu Nehri'nde detaylı aramalarını yaptırdılar. Ekipler, dalgıçlar geldi ve didik didik arandı.
16 yaşındaki Didem'den acı haber.
Evet, Didem'in teyzeleri de yayınımızda. Onlara da bir kez daha başsağlığı dilemek istiyorum. Ayşe Gündoğar ve Melhat Laçin. Hep umutla beklediniz değil mi Ayşe Hanım?
Evet, umutla bekledik.
Hep
Çok umutla bekledik. Çünkü Didem öyle bir şey yapacak bir şey kız değildi.
Ne olduğunu bilemiyoruz şu anda tabii yani.
yok.
Bilemiyoruz.
İçine kapanık çok bir kız.
Çok içine.
Çok içine kapanık.
Ne zaman görmüştünüz en son yeğeninizi?
Bir sene önce.
Bir sene önce.
Geçen sene kardeşimin hanımı vefat etmişti, gitmiştik. O zaman görmüştük.
Hı hı. Orada görmüştünüz.
Gelmezdi yanımıza İnci Hanım.
Sizden de mi kaçardı?
Bizi görürdü gelmezdi, evet. Gider içeri kapanırdı. Severdik biz onu. Ondan sonra gülerek gelir bizi biraz otururdu yanımızda. Bir daha gider kapanırdı içeri. Bilmiyorum, bir çeşit kızdı.
İnsanlardan kaçarmış.
Kaçardı.
Kardeşiniz Muhammed Bey de bunu anlattı. Yani sanki hayattan da öyle erkenden kaçıp gitti Didem.
Evet. Hayattan böyle sanki bilmiyorum.